Hesabımız olacak doğal olarak 153.01.008. Bu bizim 8'li hesapları kaydettiğimiz hesabımız olsun. Ne kadarlık mal alacağız? 108 liralık. Bunu KDV'sinde ayırmamız gerekiyor. Doğal olarak 100 lira yazacağız. 100 liralık bir ürün aldık diyelim. Yine 191 indirilecek KDV hesabımızı yazmamız gerekiyor. Bu da 191 hesaplarında takip edilir. Bildiğiniz üzere 01. Ne kadar demiştik? 100 liranın %8 KDV'si 8 lira yapar. 8 liramızı yazdık. Daha sonra borç tarafı ve alacak tarafı eşit olacağı için, aktif ve pasif eşit olması gerektiği için ne yapıyoruz? 320 satıcılar hesabı hesabımızda alacak tarafına 108 TL'yi yazmamız gerekiyor. Borç ve alacak birbirine eşit oldu. Bu şekilde mal alış kaydımızı yapmış olduk. Teşekkürler arkadaşlar. İyi çalışmalar.